Ellerimi C yaparak koyuyorum ve bulduğum noktaya elimin ayasını koyuyorum. Daha sonrasında diğer elimi üstüne kenetliyorum. Hangi elimle daha iyi bir şekilde baskı yapabileceksem o elimi alta koyuyorum ve kalp masajına başlıyorum. Aynı zamanda bu işlemi uygularken ellerimin dik bir şekilde olmasına ve ayaklarımın da omuz genişliğinde olmasına dikkat ediyorum ve kalp masajına başlıyorum.
1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 10V, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Bu şekilde 30 kalp masajı yaptıktan sonra iki de suni solunum vermem gerekiyor. O yüzden etrafta bulduğum bir bez parçasını ya da maskeyi alıyorum. Çünkü hem kendim hem de hastaya bulaşıcı hastalıklardan korumam gerekiyor. Hastanın ağzına koyuyorum maskeyi ve suni teneffüsümü veriyorum. Hastanın burun deliklerini iki parmağımla tıkıyorum ve bu şekilde suni teneffüs yapıyorum. Daha sonra bir saniye geri çekiliyorum. Tekrar suni teneffüs. Bu şekilde bu